Çekoslovak kurt köpeği bin dokuz yüz elli beş yılında Çekoslovakya'da bir Alman çoban köpeğinin Karpat gri kurdu ile çiftleştirilmesiyle biyolojik bir deney olarak başlayan bir köpek ırkıdır. Sarik, Brita, Argo ve Lidi isimli dört Avrasya kurdunun yakalanarak ve eğitilmesinin ardından bu kurtların kırk ila elli Alman çoban köpeğiyle melezleme çalışmalarıyla başlamıştır. Melezleme sonucunda ortaya çıkan yavrular on yıl boyunca birbirleriyle çiftleştirilerek en sonunda Çekoslovak Wolfdog ırkı elde edilmiştir. Görünüşü itibariyle bir kurda benzer. İlkel bir köpek cinsidir. Çok keskin koku alan burnu, üstün görme ve işitme yeteneğine sahip olmalarıyla da daha da ön plana çıkarlar. Bu ırk için en önemli detay eğitimini sabırla ve tutarlı şekilde verecek bir liderdir. Eğitimleri zor değildir ancak birçok köpek cinsine göre daha fazla emek ister. Çekoslovak Wolfdog doğuştan gelen avlanma tutkusunu yavruyken bastırmanız gerekmektedir. Çekoslovak Wolfdog akıllı ve hızlı tepki veren bir köpektir. Korkusuzluğu, cesur ve şüpheci olması yabancı kişilere ya da kendinden küçük hayvanlara sebepsiz yere saldıracağı anlamına gelmez. Çekoslovak Wolfdog sahibine sadık ve sevdiklerine bağlı olmasıyla iyi bir bekçi köpeği olarak bilinirler. Tüm ailesi ve sevdikleriyle çok güçlü bir arkadaşlık bağı kurar.